Arkadaşlar, Minecraft Atölyesi'nden herkese merhabalar. Bugün sizinle havuzlu bir malikane yapacağız. Daha önce bir tane yapmıştık hatırlıyorsanız. Bugün de ikincisi olacak onun. Yine öncelikle on dokuza sekizlik bir temel yapıyoruz. Bir on dokuz gidiyoruz. Şu on, bu on dokuz olacak yani en. Sonra sekiz aşağı doğru ineceğiz. on dokuz. Şimdi aşağı doğru sekiz gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi de sola doğru beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki çapraz gidiyoruz. Bununla beraber yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine aynı şekilde çapraz iki tane gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ve burayı kapatıyoruz. Bu temelimiz. Bunu iki birim yükseltiyoruz. Şimdi ise temeli kazıp oraya bu, e, ahşap parke yani zemini yapacağız. Bir birim boşaltıyoruz. Şimdi ise kuartz bloklarla çatı yapıyoruz.
Şimdi ise ön tarafa gelip bu yine quartz bloklarla çatıya kullandığımız onlarla sütun yapıyoruz. Üstten birleştirip altına bu quartz slab, yani yarım quartzları koyup kapı koyuyoruz. Kapı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben bu demir kapıyı kullandım. Iron door diye geçiyor. Daha sonra dört birim boşluk bırakıp beşinci birime yine aynı şekilde sütun yapıp bunları üstten birleştiriyoruz. Şimdi ise yarım kuartslarla bu çatının enini büyütüyoruz sadece. Bir üstte de aynısını uyguluyoruz. Yapması biraz zor. Gördüğünüz gibi ben de çok zorlanıyorum yaparken. Ama bir süre sonra alışıyor insan.
Şimdi ise evin sağ ve sol tarafına ve arka tarafına gelip sütunlarımızı yerleştirip arasına kuarts ters merdiven koyuyoruz. Sonra üzerine de pencereleri yapacağız. Arkada her iki taraftan da dört beş birim boşluk bırakıp sütunumuzu öyle yerleştiriyoruz her iki taraftan da. Arasında yine tekrar ters kuarts merdivenlerle, yani quartz stairs diye geçiyor. Dediğim gibi sonra onun üzerine camımızı yapacağız. Şimdi ise ön taraftaki camlarımızı yapmaya geliyoruz. Ve yine iki tarafına üçer boşluk bırakıp Black Stained Glass Pane diye geçiyor burada. Üzerine de Iron Trapdoor diye yazan o açık kapanan şeyden ekliyoruz. Güzelce daha şık dursun diye. Evin arkasına da aynı şeyi uygulayıp bu sefer altında bir de oak leaves, yani meşe yaprakları bırakıyoruz. Daha şık bir görüntü olsun diye tekrar yani yap, yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi sıra ikinci katta. Burada sola doğru şu boşlukları doldurarak önce ilerliyoruz. Diğer taraftan da aynı şekilde. Daha sonra düz bir şekilde burayı kapatıyoruz. Buradan döndürüp sonra bunu yine aşağıdaki gibi iki birim yükselteceğiz ve üstünü çatıda kuartsla kaplayacağız. Ve tekrar kuartsla bir blok çatıyı genişleteceğiz.
Şimdi ise çatının ön kısmından üç birim boşluk bırakıp üçe yedilik, yani iki, üç, dört, beş, altı, yedi lik bir, e, cam tavan yapıyoruz. Baştan üç boşluk bıraktık. Dördüncüye geldik. üç en yedi boy. Ve bunu siyah camla kapatıyoruz. Bu da yine daha şık bir görüntü oluşsun diye. Ondan sonra bunun kenarında yarım meşe ile yine tekrar güzel gözükmesi için kapatıyoruz. Üst katımızın her iki tarafına ikişer boşluk açıp kapılarımızı koyuyoruz. Bu arada evin içinden merdiven yapabilirsiniz. Ben bu videoda evin içini göstermeyeceğim. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Onu da yaparım. O videoyu da yaparım. Ama üst kata çıkmak için içeriden bir merdiven yapabilirsiniz. Onu ben şimdi bu videoda iç kısma girmediğim için onu göstermedim ama size kalmış o. Şimdi ön kısma gelip burayı açıp camla kapatıyoruz. Yanlarına da yine süs olması amacıyla bu fence diye geçiyor, yani çit, onunla kapatıyoruz. Arkadaki sütunları üst katı da aynı hizada gelip uzat-, uzatıyoruz. Alttaki o yarım şeyi kırmanız gerekecek. Ondan sonra tam koymak için.
Şimdi sıra geldi havuza. Buradan üç birim açıyoruz. Buradansa dört birim. Evin kenarındaki siyahlıktan dört birim. Ondan sonra bir sağ bir ileri, bir sağ bir ileri, yani bir yan bir ileri şeklinde gidip bir şekil oluşturuyoruz havuzumuzun temeli için. Buradan da aynı şekilde üç birim. Buradan yine dört. Yine aynı şekilde sağa doğru gidip sola doğru gidip kapatıyoruz. Bunun temeli için de iki birim burayı kazıyoruz ve en sonunda en altını da yine kuartslarla kapatıyoruz zemin için. Yani aslında üç birim ama bir birimi kuartsa gidiyor. Şimdi havuzumuzu dolduruyoruz. Burada ise yine quartz slab'lerle bir yol yapıyoruz kendimize. Ortasını camla kapatıyoruz. Black stained glass'la. Ki güzel bir görüntü olsun. Oradan geçerken altımızdaki su gözüksün.
Yana tekrar quartz koyup üstünü black stained glass ile korkuluk yapıyoruz ve havuzumuz tamamlanmış oluyor. Evi dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben kenara yine böyle şeyler koymayı tercih ettim. Malikanemiz bitti arkadaşlar. Son görünüm bu şekilde. Gayet şık ve güzel bir ev dediğim gibi. Yapması da oldukça kolay. Beğenip beğenmediğinizi lütfen yorumlarda bildirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.